Hocam, besmele çekerken Bismillahirrahmanirrahim, allah Teala, Rahim ve Rahman. iki tane sıfatı var orada. Orada iki tane sıfatı var. Ee, i̇kisi de korumak, kollamak gibi manalara mı geliyor? Bir keresinde özür dilerim, şöyle bir şey anlatmıştınız da. Yani müminler için eh, ahirette Rahim sıfatı eh, devreye girer. Eh, dünyada, diğerleri için. Dünyada Rahman sıfatı, rahman sıfatı her ikisine. Yani kafirler için veya imansızlar için rahim sıfatı devreye girmez şeydi, şeyde. Ahirette. Bunu biraz açabilir misiniz? Daha önce de bir anlatmıştınız ama burası tabi kafama takıldı. E, bu konu nasıl arada ne fark var yani? Efendim Rahman, Rahim ikisi kökten gelir. Fakat e, El-Hüsnü anlatırken buyuruyorlar ki e, Rahman e, allah Teala dünyada yaratmış olduğu bütün insanlar. Bütün ifadesi geçiyor. Mekme kafir, cinler, hayvanlar, nebatat, bu sıfatıyla hepsine merhametli muamele eder. Rahmetli muamele eder. Dünyada kafirler Allah'tan'a yarattığı sebeple yapıştığı zaman onları mahrum etmez. Karşılığını verir. Yani güneş herkesin üstüne doğar. Güneş herkesin Yağmur herkesin, yağmur herkesin üzerine üstüne yağar gibi. gibi. Toprağı kim ekerse, ister Alman, ister İngiliz, ister Türk, ister Kürt, ister Çerkez, ister Arap, kim? İster Kesek. inanan, ister inanmayan. Ha. Hangisi daha çok Cenab-ı yarattığı sebeplere riayet ederek toprağı işlerse çalışmasının ve yapmasının neticesi, yapıştığı sebepler neticesinde ona o mahsulü ver. Mahrum Etmez bu inanmıyor, inkar etmiyor demiyor burada. Hayvanlara da aynı şekilde merhametle muamele eder. ama sıfatıyla tecelli eder buyuruluyor. Ee, rahim sıfatıyla mahşer günü Sadece kendisine iman edenlere acır, o sıfat devreye girer orada buyuruyorlar. Rahim sıfatıyla muamele eder. Dolayısıyla orada iman edenlere bu acımak, merhamet etmek o sıfatla tecelli eder. Rahma sıfat devreye girmez buyuruyorlar. Rahma sıfatıyla muamele etmez. Rahim sıfatıyla e orada hakla batıl ayıracak, müminle kafir ayrılacak. Yasin suresinde kafirlere diyor ki bana iman eden kullarımdan ayrılın, ayıracaklar orada mahşer günü kafirler ve iman edenler ayrılacak. Dünyada karışık. Mümin de kafir de karışık. Ve burada gelen bela musibet de karışık. Bazen bir deprem olur, kilise ayakta kalır, cami yıkılır. Bu mekri ilahidir. Yani bazılarının aynı şekilde kalbi zayıf olan Kürt diye gider. Aa cami yıkıldı, kilise kaldı demek kilise akmış. Diyebilir. Onun için ee, allah Teala e, bu iki sıfatıyla da, bu iki sıfattan birisi dünyada her şeyi içerisine alır ama rahim sıfatı, sıfatı öyle. Ve o sıfatın özelliği böyle buyuruluyor. Cenab-ı Hakk'ın e, sıfatları da zatı gibi ezeli ve ebedidir buyuruluyor. Ve e, mesela İmam-ı Rabbani Hazretleri de mektubatında bir yerde bir ifade kullanıyor buyuruyor ki bu zat allah Teala ahir zamanda cemal değil celal sıfatıyla tecelli eder Bak dünyada o ne demek şimdi e, cemal sıfatıyla celal sıfatı farklı cemal ihsan eder lütfeder yumuşaklıkla verir celal kahırla verir döve döve verir döve döve verir çok özür dilerim de ben çocukken duyardım. Zıkkımın peki niye derdi onu tamam, emiyor. <laughs> Duydun mu sen böyle bunu? <laughs> Arkadaşlar da Zıkkımın peki niye? <laughs> Hatta daha da ağırlığı söylerdi. Ye, geber, zıbar. <laughs> Zehir zıkkım <zukkumos>. olsun. <laughs> Zehir zıkkım olsun. Tabir kullanılır. Ha böyle değil ama ee, mesela Allah Teala rahmet eylesin Emre abiler de anlatırlardı. Ahir zamanda yağmur yağarken bile yani Kur'an-ı Kerim'de matar diye geçiyor. Kadap haline dönüyor. Hı. ...celal sıfatıyla tecelli ettiğin için... ...yağmur rahmet olacağı yerde bir bakıyorsun... ...sel, ondan sonra ne bileyim... ...helam falan, o o bela oluyor... ...değil mi? Kar da öyle... ...fırtına, ondan sonra ne bileyim... ...yollar kapatıyor, kahır... ...mesela bizim çocukluğumuz zamanındaki... ...o şeyleri hatırlıyorum falan... ...sakin sakin rüzgar esmezdi... ...insan boyunu geçerdi... ...yağdığı zaman... ...böyle bir insan veyahut da iki insan yan yana geçebilecek şekilde... E, ...biz okula giderken öyle yol açarlardı... Kar e, yukarıda kalırdı... biz aşağıda e, öyle giderdik. Kar tünelinin içinde, Tünel, kar içinden. tünelin içine geçerdik. Hatta bizim e, daha köy olduğu için iki katlıdır evler ve e, mesela şimdiki gibi değil. Alt katta ağır samanlık olduğu için onun yüksekliği de fazla, iki katlı gibi. Hı. Ee, genellikle. Mesela onun, bal, e, onun üstte balkon olurdu. Düşünebiliyorsun iki kat gibi. Tam iyice yaklaşırdı şey kar. Böyle yükselir gelir. Böyle çocuktuk. Biz o balkona giderdik falan. Babaannem gelirdi. Oğlum sakın atlamayın. <laughs> şey, İnsanın da atlıya gelir <laughs> yani. <laughs> Çünkü gömülür gidersin seni <laughs> çıkaramazlar orada. Tamam gömülür gidersin içerisine. Çıkarmak ayrı bir dert olur. Ee, sakın atlamayın falan diye ama böyle e, çocuktuk böyle heveslenirdik atlayıversek falan filan diye. E, bilemezsin onu şey olduğunu falan. Şimdi, e, Şimdi e, tabii o kar netice itibariyle bereket getiriyor, su getiriyor falan. O bolluk bereket oluyor. Ama ahir zamanda bir yağmur yağıyor. Aynı şekilde şey felaket Öyle oluyor. Dedim. Şeyde e, mesela bahar kendi mevsiminde gelir. ılık ılık aynı şekilde bahar yağmurlar yağar. Yazın tamam sıcak olur. Meyveleri olgunlaştıracak derecede insanlar yakıp kavurmaz. Eşvelik e, bakıyorsun bir 30 derece bir bakıyorsun 40 derece. Yani kahır, cebir. Yani Celal sıfatıyla. Hatta İmam-ı Rabbani Hazretleri e, kendilerinin başından geçeni bir anlatıyor. Buyuruyor ki, e, Kuvallar kalasını hapsedildi. <laughs> Talebeleri falan ihtilali bile düşündüler. Her birinin kalbine girerek, rüyasına girerek sakın ha kimse kıpırdamasın ve kendisi bir şey buyuruyor. Buyuruyor ki biz bu kaleye hapsedilmeden önce allah Teala bize cema sıfatıyla tecelli ediyordu. Ama hapse girince celal sıfatıyla tecelli ettiği kahır, cebir. Ve o kahır ve cebir sıfatıyla tecelliler neticesinde cemal sıfatıyla ihsan edilmeyenler o celal sıfatıyla tecelli zamanında verildi buyuruluyor. E, peygamberlere bile aynı şekilde olmuştur. Peygamberlere bile aynı şekilde olmuş durumda, Olmuştur. E, bu sebepten dolayı hani ehl-i sünnet alimleri Allah-u Teala sıfatlarını nerede, ne zaman, nasıl, ne şekilde, aynı şekilde tecelli ettiğini olay kitaplarına yazmışlar. Ee, biz onların kitaplarında okuyup onları naklediyoruz. Yani İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki Hicri bin yılından sonra ahir zamandır. Yani ahir zaman başlamıştır. Hazreti Mehdi'den sonra e, Hazreti Mehdi yeryüzünün tamamına hükmedecek. E, şimdi bazı salaklar var deccal çıktı falan diye. E, ahmaklık başka bir şey değil. Mehdi çıktı. O oh, da aslında. Hazreti Mehdi de yok. Deccal de yok, Yecüc Mecid yok şu anda. Çünkü İslam alimlerin büyüklerinden olan ve Hazreti Ömer'in 29. kuşaktan torunu olan İmam-ı Rabbani Müceddidi Elfisani Rahmetullahi Teala Aleyh mektubat kitabında açık net Hazreti Mehdi'nin geleceği zaman 3. binin yenileyicisi olacak. Yani şu anda biz 1444'teyiz. E, Hicri 2000 yılı. Yani 500, 600, 600 sene, 600 seneye yakın zaman var yani. Hazreti Mehdi o tarihte gelecek. Ee, ve e, Deccal o zaman çıkacak İsa Aleyhisselam e, Gökyüzüne yeryüzüne o zaman inecek Yecüc ve Mücüc kavmi de o zaman çıkacak İsa Aleyhisselam dua Hepsi bir gece daha de aynı şekilde, e, helak olacak diye. E, yani İslam alimlerinden nakil almayıp da kendi kafalarına göre hadis-i şeriflere bakıp kendi kafalarına göre böyle mana verince televizyonlara çıkıyor. Herkesin de aynı şekilde maskara soluyor. Herkesin de dalga geçtiği şey. Aa gözü de mi ölecek falan diye siman sarıfından aynı şekilde dalga geçiyor. Adam da zannediyor ki ben anlattım bana itibar ediliyor falan. itibar falan değil. Ama adamın yaptığı ehl-i sünnet itikadına suikasttır. Zaten bu bela da aynı şekilde ona yeter. Kendini kurtarabilir mi? Ona tabi olanlar, onu sevenleri kurtarabilir mi? Yarın ahirete göreceğiz. Toprağın altı hepimiz içindir. Orada görüşeceğiz. Ve ehl-i sünnet halimlerin çizdiği sınırdan ben Ehl-i Sünnet'im diyecek fakat Ehl-i Sünnet'e saldıracak. Ehl-i Sünnet'in e, itibarını zedeleyecek işler yapacak. Hani bazılarda efendim işte Osmanlı sultanlar, Osmanlılar lehinde yazılar yazıyor, anlatıyor falan. Bakıyorsun Osmanlı Sultanları küçük düşürecek ifadeleri ön plana çıkarıyor. Bu Osmanlı sultanlarını övmek değil, onların itibarlarını zedelemektir ve mesela efendim biz tam ilmihal saadeti ebediyeyi aynı şekilde e, işte seviyoruz falan filan işte o zatı gördük ondan sonra bakıyorsun o kitabında işte şurada yanlış var burada hata var bu uydurmadı falan e, bu e, doğrudan doğruya e, o zatın itibarına suikasttir yani Müslüman uyanık olur dostunu düşmanı iyi tanır dikkat etmesi gerekir burada mesela zaman zaman e, dinleyicilerimizin sorularının üzerine bazı sualler cevaplar veriyoruz işte falan hakkında diyorsun falan hakkında yer sünnet talimler böyle buymuşlardır. Böyle şey yapmışlardır. Mesela Seyyid Abdülhakim Arbaasi Hazretleri son asrın aynı şekilde alimlerinden o zatın sözünü aynı şekilde Yine aynı şekilde yine bir dini okuyor. Ya geçen gün aynı şekilde bir şeye bakıyordum internetten baktım işte bilmem e, ne karikatür adı altında zikir bir tıklayayım dedim bir tıkladım. Çalgı var ve bunu tarikatın altında yapıyor. Bir başka zikir halkası o da çalgı, o da çalgı, o da çalgı. Ve insanlar da gübür gübür gidiyor. Orada aynı şekilde efendim zikir halkasına katıldım. Ya, normalde çalgıyı çalsan dinlesen haram işlemiş olursun. Ama Allah denen ismi şerifini çalgı eşliğinde söylersen ilahi çalgı eşliğinde söylersen küfür olur buyuruyor. Mustafa Bey şakası yok ya bunun. İmanı gider. Başında sarık da olsa, cübbe de olsa bir işe yaramaz arkadaşım ya. O anda ecelin gelse, deprem olup gözse, orada da ölsen imansız gidersin ya. Evet sarığına, sakallı cübbenine imansız gidersin. Nitekim öyleler vardı. Sarık, sakallı, cübbeli masondu. Abduh da onu sana şey Osmanlılar dönemindeki neydi o adamın ismi? Hamidullah. Yok değil Hamidullah değil. Şevri varmıştı olmuştu da şu anda Musa işte, Kazım. Ha, Kazım. Masondu. Hamidullah zaten Kadiyani. Daha bizim çocuktu. Onun da tepesinde vardı bir tane şey. o yok. Batılı şeyde sinek kaydı tıraş olurdu. Başında bir şey vardı onun söyleyiver. Bir kalpak bir şey gibi bir şey, vardı. Evet. Kalpak gibi bir şey takardı falan. Ona benzer bir şey. zaten adam Paris'te yaşıyordu. Fransız okullarında okumuş. Orada işte İslamiyet'i Fransızlardan öğrenmiş. Fransız aşısını yemiş. <gülüyor> <gülüyor> yemiş. Adamlar aşılamışlar bunu bir güzel. Ama rahmetli Necip Fazıl çok güzel söyledi. Mesya Hamidullah derdi ona. Mesya olmuş gelmiş. Mescid olmuş gelmiş yani din düşmanı, İslamiyet düşmanı bir adam. E, çoğu Türkiye'dekiler de onu aynı şekilde şey zanneder, söyleyiver. Eee... E, alim zanneder. Alim. E biz de bilmiyoruz. Evliya zanneden bile. İslam peygamberi diyor adam. İslam peygamberi yani. Müslümanlar peygamber kabul ediyor onu. Biz kabul etmiyoruz diyor. Zaten adam yazdı o İslam peygamberi kitabında o ne herzeler diyor. E bu diyor işte tecrübeli adam tabirini bile kullanmış o kitabında. Peygamber Efendimiz'in ümmi olduğunu kabul etmiyor. Kabul etmiyor. işte diyor Habeşistan'a e gitmiş olabilir, Mısır'a gitmiş olabilir, dünyayı dolaşmış tecrübeli 40 yaşında da diyor kavmini ıslah için diyor böyle bir şey girişmiştir. Böyle alçağın tekidir yani. Böyle alçağın tıkidir. Mesela Seyyid Kutub'un aleyhi de İbn-i Teymi'nin fırlıyor. Bir dakika arkadaşım niye fırlıyorsun ki? Ya bir araştırsana. Bir araştırsana. Kendi üstadında aynı şey ettir mehtir falan bir araştırsana bu adamın yaptıkları, söyledikleri doğru mu? E sarığı var sakalı var işte ayet okuyor, hadis okuyor. E, şimdi zehiri bile altın kupada takdim ederler mi hemşerim ya değil mi? Çanakla şömlek de vermezler. Mesela zehir yedikten sonra da içtikten sonra da allah falan Teala sonumuzu hayır eylesin efendim inşallah. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz.